Alo.
Abi,
Ne var?
ne habersin?
Yoldayım.
Onu biliyoruz. Nasıl gidiyor diye sorduk. Az önce Irmak aradı. Bize gelip gelmediğini sordu. Murat'tan duymuş.
Sen karışma. Sakın girme araya. Sakın.
Karıştığımız yok. Kızı merak ediyor dedim. Ne var bunda? Hem ben de merak ediyorum. Eve uğrayacak mısın?
Bilmiyorum Elif. Böyle takılıyorum kafama göre işte.
Babam falan hep özledik. Gelsen iyi olur.
Elif. Kendine iyi bak güzelim. Bizimkilere de selam söyle, tamam?
Tamam tamam. Ama sen yine de gelmeye bak.
Ne tarafa?
Ana yola kadar. Beni oraya bırakır mısın?
Oradan geliyorum ama bana ters.
Beni bırakıp dönsen?
Bir şartla. O elindekini at. Kemerini bağla.
Üf, sıcaklar da çok fena bastırdı. Bu da sıktı. Adım Leyal. Seninki?
Ali. Senin adın güzelmiş. Kürtçe mi?
Arapça.
Anlamı ne?
Çok uzun gece anlamına geliyor.
Sen korkmuyor musun buralarda böyle tek başına?
Babam trafik kazası geçirmiş. Ona yetişmem gerekiyor.
Geçmiş olsun, ciddi mi durumu?
Sağ ol. Aynen öyle diyorlar.
Ne zaman haber aldın?
Birkaç saat önce aradılar işte.
E binseydin ya bir otobüse, niye bu kadar vakit kaybettin?
Otobüs yok. Minibüs günde bir defa, o da sabahın köründe kalkar.
Takside mi yok siz memlekette?
Sorgu devam edecekse ineyim ben.
Tamam, tamam. Bırakacağım seni.
Sen nereye gidiyorsun? Pek buralı görünmüyorsun da.
Öyle gidiyorum.
Nasıl öyle?
Öyle işte kafama göre. Sen buralı mısın?
Yok değilim. Ama on yıldır buradayız. Sen kime gidiyordun?
Biri yok aslında. Sizin çalgınızı çenginizi çok methettiler. Ben de bir uğrayayım dedim.
Allah Allah, o kadar meşhur muymuşuz?
Vallahi söylenen o. Arapça biliyor musun sen?
Bilirim. Sen ne iş yapıyorsun?
Hiç. Hiçbir iş yapmıyorum aslında.
Hiç olur mu? Bir işin vardır. Sanatçı mısın yoksa?
Sayılır.
Hemen anlamıştım.
Nereden anladın?
Dövmelerinden.
Şimdi herkeste var bu dövmelerden.
Ama senin sanatçı olduğun belli işte.
Gitaristim ben aslında.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani basbayağı gitar çalıyorum.
Grubun falan var mı?
Düne kadar vardı. Ama artık yok.
Neden?
Sıkıldım. Leyal. Leyal. Bir ihtiyaç molası versek mi?